öncü sesleri geliyor. Daha hala anlamıyor muyuz ya? Allah rızası için diyorum size. Gelin beden azalarımızı Allah'ın halifesi olalım. Gelin şu beden azalarımızı Allah'ın Resulü Muhammed'in Aleyhisselam'ın ahlakıyla tasarruf edelim. Gelin beden azalarımızın kudret bulduğu kazançlarımızı helalden temin edelim. Gelin ne olur Allah'ın farz kıldığı ibadetleri yerine getirelim. Gelin bunu yapalım ki yarın Allah ümmetin vahdetini gerçekleştirdiğinde, gerçekleştirmesini nasip ettiğinde bir araya gelebilecek kaliteli, kalifiye müminler, Müslümanlar olarak kendimizi hazır bulalım. Yarın öbür gün felaketler yağmaya başlarsa durumumuzun misali Firavun'a benzer. Nasıl ki Firavun önce Musa'nın kendisini teklif etmesine daha teklif, teklifini reddetti. Gel dedi ona Musa, Rabbime uyalım, itaat et dedi. Ne zaman başına felaket geldi, ondan sonra ben de Musa'nın Rabbine iman ettim dedi. İşte biz bugün eğer sağlığımız, sıhhatimiz elimizdeyken, imkanlar elimizden gitmemişken, kendimize şu anda gelmezsek, çeki düzen vermezsek, batıldan yüz çevirip hakka yönelmezsek, yarın felaketler başımıza geldiği zaman biz imanımızdan değil, korku belasından kendimize gelmiş olacağız. Bak, korku belasından kendine gelenler bela üstünden kalktı mı yine saparlar. Bununla ilgili bir sürü ayetler ve Kur'an'da kıssalar var. Bunun için biz o pak zatına Allah'ın layık olduğu için Allah'a kulluğu tercih ediyoruz. Yanlış anlamayın. İşin aslı bu. Tek layık itaat edilmeye, tek layık ibadet edilmeye, tek layık kendisinden istenmeye sadece Allah'tır. Allah'tan başka itaat edilmeye layık, ibadet edilmeye müstahak, kendisinden talep edilecek hak yoktur. Biz bunu inanarak, bunun gereği yerine getirerek bunu yaparsak, yarın bir gün başımıza felaket geldiği zaman bizim işimiz kolay olur. Allah'a el açacak yüzümüz olur, samimi olur. Ben sana tavsiye